Aday olmaya Bursa'mızın zaten içinde bulunduğu, Bursaspor'umuzun içinde bulunduğu durum belli. Çok zor bir süreçten geçiyor. Ben bir Bursa spor taraftarı olarak, Bursa'da ticaret yapıp Bursa'da ekmek yiyen biri olarak Bursaspor'un bu durumda olmasını kabullenemiyorum. Kabullenemedim ve Bursaspor üvey evlat gibi ortada kaldı. Bursaspor'a kimse sahip çıkmaz oldu. Biz de bunları böyle olmaması gerektiğini, biz bir Bursasporlu olarak neler yapabileceğimizi düşündük ve Bursaspor Başkanlığı'na adaylığımızı koyduk. Biz de beraber diğer aday arkadaşlar da sağ olsunlar. Onlar da Bursaspor için sonuçta bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Hedef tek, hedef hep Bursaspor'un iyi olması. Burada hiçbir yarış yok aslında. Böyle yanlış de yansıtılmasını istemiyorum. Ben başkan olayım ya da olmayayım. Bundan sonraki süreçte de diğer arkadaşlardan biri başkan olsa da ben onların da yanındayım. Maddi manevi onlarla her daim tekrar işçi olacağız. Onlar da oldu ki biz olursak onların da aynı şekilde bize destek vereceğini umuyorum. Mevcut başkan olursa tekrar ona destek olmak için ne yapabileceksek bunları düşüneceğiz. Tekrar biz hep beraber Bursaspor için bir şeyler yapacağız. Yani bu Bursaspor'u bu durumdan çıkartacağız. Tabii ki hedef Bursaspor ama yönetimler sadece yolu farklıdır. Kimisinin derler yani bir her yoğurt yiyişi farklıdır gibi. Bizimki de o gibi. Şu anki yönetim farklı bir yol izleyebilir. Bizim yönetimimiz kazanırsa biz farklı bir yol izleyebiliriz. Diğer Hasan Beyler, Emin Beyler olursa onlar farklı bir yol çizebilir ama hepsinin temelinde Bursaspor'un bir yerlere gelmesi için yapılan hareketler var. Bununla ilgili de çok zor bir süreçten geçiyor. Aslında herkes, her aday burada ateşten birer gömlek giydi tabirse. Zor bir süreçten geçiyoruz ama bunlar tabii ki hep ekonomiyle olan şeyler. Bursaspor'da ekonomi şu an sıfır derecesine indi. Çünkü temlikler var, zor bir süreç var, hareket edilemiyor. Gene ben bunu buradan diğer arkadaşlar ve tüm Bursa halkına sesleniyorum. Lütfen gelin hep birlikte Bursaspor'u bu zor durumdan çıkartalım. Bunu ben ya da diğer arkadaşlar değil, bu iş Bursa halkının bir araya gelmesiyle olacaktır. Tüm Bursa sevdaları, tüm Bursa armalıları Bursaspor için herkes elinden geldiğince bir nebze de olsa yardım olacaktır, yapacaklardır. Biz işte eğer olursak dediğim gibi ilk önce yapmam gerekenleri ben başkan adayı olarak yapacağım. Daha sonra onların da aynı özveriyi göstereceğine inanıyorum.
Serdar Bey, şimdi geçtiğimiz hafta içerisinde elektrik faturası ile ilgili bir adım attınız.
Evet. Evet.
Bu da ciddi bir yankı buldu. Bunu bir öncü çalışma olarak nitelendirebilir miyiz?
Şöyle diyelim, yapılması gerekiyordu diye düşünüyorum. Çünkü bu çok dillenmişti. Sonuç itibariyle Bursa'nın elektrikleri kesilmişti. Elektrik olayında ya İstanbul basınında Bursaspor şampiyonluklarla ilgili konuşulurken Bursaspor elektriği kesik bir kulüp olarak konuşulmaya başlandı. Bu da beni rahatsız ettiği için zaten biz bu yola çıkarken belli bir bütçe hazırladık. Belli taşın altına elimizi sokacağımızı biliyorduk. Dediğiniz gibi bu da ilk bir adımımız olsun dedik. Ve bu şekilde problemi çözdük.
Transfer tahtası ile ilgili düşünceleriniz neler?
Tabii ki o da çok zor bir süreç. Aşağı yukarı 50 milyon civarında bir ödeme var. Bunların hepsi çözülmek zorunda. Olmazsa olmazlar. Niye? Çünkü futbolcu alamazsınız. Futbolcu olmazsa başarı olmaz. Sadece altyapıyla da bu iş çok kolay çözüleceğini düşünmüyorum. Altyapı çok önemli. Altyapıya biz çok çok önem vereceğiz ama sadece altyapıyla olmaz. O yüzden kesinlikle transfer tahtasının açılması lazım. Biz de bununla ilgili ne gerekiyorsa yapacağız.